Ayhan Bora Kaplan soruşturmasıyla devam edeceğiz. 10. duruşma da görüldü. İlginç de bir an oldu, yaşandı. Mahkeme başkanına efendim bir tanem diye seslendi Ayhan Bora Kaplan. Soruşturma genişleyerek sürüyor. Organize Suçlarla Mücadele Bürosu'ndan bir komiser daha gözaltına alındı.
Emniyet ve yargı içine yuvalanmış FETÖ benzeri oluşumların kumpas hazırlıkları deşifre edilerek alayı birden yakayı ele vermiştir.
Ayhan Bora Kaplan operasyonuna imza atan emniyet mensuplarına yönelik soruşturma genişletildi. Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nde görevli bir komiser daha gözaltına alındı. Soruşturma ilerledikçe yeni deliller, yeni ifadeler ortaya çıkıyor. Yeni deliller doğrultusunda dosyada yer alan diğer şüphelilerle hareket ettiği düşünülen Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nde görevli komiser GK hakkında gözaltı kararı verildi. Ve akşam saatlerinde şüpheli Ankara Emniyet Müdürlüğü ekiplerince gözaltına alındı.
Siyasi kişilerin veya dosyayla ilgili olmayan ancak kamuoyu tarafından bilinen kişilerin Serdar Sertçelik'in gizli tanıklığı vasıtasıyla soruşturmaya dahil edilmesi gibi talimat vermedim. Serdar Sertçelik kendisi işin içine siyasileri katarak soruşturmadan kurtulmayı amaçlıyor.
Ayhan Bora Kaplan operasyonunun başındaki isim tutuklu Emniyet Müdür Yardımcısı Murat Çelik'in ifadesi. Gazeteci Saygı Öztürk yazdı. Çelik gizli tanık beyanıyla bazı siyasilerin soruşturmaya dahil edilmek istendiği iddiasını yalanladı. Ayhan Bora Kaplan ise duruşmada Murat Çelik'i ve soruşturma savcısını hedef aldı.
Bana bakanlarla, bürokratlarla ilgili ifade ver dediler, vermedim. Organize Suç Müdürünü buraya çağırıp dinleyelim. Ankara Emniyet Müdür Yardımcısı Murat Çelik çağrılsın, soru soralım. Kumpasın başında Murat Çelik vardır, savcı vardır.
Soruşturmayı yürüten polis şeflerinin tutuklandığı Kaplan davasının 10. duruşmasında mahkeme başkanıyla Ayhan Bora Kaplan arasında ilginç bir diyalog da yaşandı.
Sana niye ihtiyaç duyuyorlar?
Efendim bir tanem, pardon efendim, bir tanem dedim ağzımdan kaçtı. Çok özür dilerim.
Ayhan Bora Kaplan'ın tutuklu emniyet müdürleri dinlensin talebi reddedildi. Tutuklu Organize Suçlar Şube Müdür Yardımcısı Şevket Demircan da firari gizli tanık Serdar Sertçelik'le yaptığı telefon görüşmeleri hakkında konuştu. Soruşturmaya siyasileri eklemeye çalıştığım iddiası yalan dedi.
Dinletilen telefon konuşmaları bana ait ancak kesilmiş bir şekildedir. Serdar Sertçelik'in konuşmayı kayda aldığını tahmin ettiğim için ben de kayda aldım. Ben kayıtların kesintisiz olanını ve tamamını müfettişlere de verdim.
Öyle mi?
Konuşmamda geçen patlattan kastım gizli tanık daha önce savcılıkta verdiği ifadede SS'nin karışmış olduğu ve ABK'nın dahil olduğu silahla yaralamayı anlatmıştı. O yüzden varsa bir şey ekleyelim demek istedim. Dosyaya bir şey katmak, eklemek gibi bir düşüncem olmadı.
Firari gizli tanık Serdar Sertçelik'in elektronik kelepçeli olduğu halde yurt dışına kaçışındaki sis perdesi de aralanıyor. Eski Mamak Ülkü Ocakları Başkanı ve bir dönem Kılıçdaroğlu'nun da danışmanlığını yapan Ramazan Kubat'ın kullandığı arabayla önce İstanbul'a gittiği, oradan Edirne'ye geçerek Yunanistan'a kaçtığı ifadelerle dosyaya girdi. Ramazan Kubat da Sertçelik'in kaçışına yardım ettiği suçlamasıyla tutuklu.